Hakiki manada tevbe etmek. Şartlarını saydık. 2. İhlasla Allah'a kulluk yapmak. 3. Allah'a çok çok hamd etmek. 4. Oruç tutmak. 5. 5 vakit namaz kılmak. 6. Neme lazımcı olmamak. İyiliği, imanı, ahlakı, ibadeti başkasına münasip bir dille şartlarını anlattık, aktarmak. 7. Kötülükleri engellemek. Göz yummamak. 2 kişi, 5 kişi oturdunuz, biri başladı gıybete. Hemen münasip bir dille susturmaya başladı. Bu kadar. Efendim açlar televizyon rezillikler var. Münasip bir dille kapatalım biz. Kapatın şunu. Demek işte neyse. Yasaklar neyse. 8. Allah'ın çizdiği hudutları muhafaza etmek. Şu 8 tane sıfatla kim sıfatlanmışsa müjde ilahi şimdi bak veriliyor. Ve beşşiril müminin. Habibim şu sıfatlarla sıfatlanan mümin kullarıma cennetimi, cemalimi müjdele. Rabbim şu sıfatlarla sıfatlanmayı, gelecekte cemal ve cennet devleti müjdesine nail olmayı hepimize nasip eylesin. Hakkınızı helal edin.